Bir katre idim hiçbiriniz yokken. Bir çift göz idim. Babamı bilmem, annem Asya'dır. O da karadır. Karamı anamdan aldım zahir. Yürüdüm, yürüdükçe büyüdüm. Ben yürüdüm diye yörük dediler, değilim. Gittiğim yere sığmadım, kurulu olanı bozdum. Çingene dediler, değilim. Yorulunca yürümekten mevlam kanat verdi uçtum. Anadolu'ya indim bir vakit. Anam gibi sevdim Anadolu'yu. Kewa'ya çerağ oldum, demiri tavında dövdüm. Demirci dediler. Değilim. Yansımak için ateş yaktım, Zerdüşt dediler. Değilim. Eşim olmadı hiç. Kendimden kendimi doğurdum. Ürettikçe çoğaldım, çoğaldıkça üredim. Evlatlarım da sığmadı kalıbına. Bir evladım Arap elinde, bir diğeri Rum. Karalarını da gözlerini de benden aldılar. Ben bir garip Karagözüm. Kimse doğurmadı, herkes anlamadı beni. Gör. Ben bir garip Karagözüm. Kimseye borcum yok, herkesten alacaklıyım. Duy. Ben bir garip Karagözüm. Herkes olduğum kadar hiç kimseyim. Bil.